Arkadaşlar herkese yepyeni videodan merhabalar. Bugün bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bu online eğitim sürecinde her birimizin bir laptop alma ihtiyacı doğdu. Ve bundan sonrasında da laptoplarımızı dışarıda taşıyabilmemiz için laptop çantasına ihtiyacımız var. Ben de bugün sizlere internette uzun araştırmalar sonucunda bulduğum en iyi fiyat performans laptop çantasının incelemesini yapacağım. İyi seyirler. HP'nin Odyssey Sport Backpack modeli bugün karşınızda. İlk başta çantanın dış fiziksel özelliklerinden başlayacağız. Daha sonra çantanın ceplerinde neler var neler yok bunlara bakacağız. Çantanın sırtta nasıl durduğuna, ergonomisine de bakıp videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Öyleyse gelin hemen çantanın detaylarını incelemekten yola çıkalım. HP'nin Odyssey Sport modeli sırt çantasında 46 santim yüksekliğimiz var, 33 santim enimiz var ve 15 santimde derinliğimiz var arkadaşlar. Çanta dışarıdan bakıldığında bir kampçı çantasını andırıyor adeta, ancak kibar duruyor. Birazdan sırtıma aldığımda da göreceksiniz. Kalıplı bir çanta gibi durmuyor sırtınızdayken. Çantamızın ağırlığına gelecek olursak ağırlık demek pek doğru olmaz. Çünkü bu çanta boş haliyle tamamen 880 gram hafifliğinde. Yani 1 kilodan hafif bir çanta görüyorsunuz. Şöyle farklı açılardan çantayı size de gösterelim. Arkası böyle. Birazdan daha iyi çekimler de sizlere sunacağız. Bu şekilde altını da gösterelim. Bu şekilde şu anda yeni kutusundan çıkardığımız için çanta biraz sıkışmış durumda ama genişlediği zaman çantanın hacmini daha iyi anlayacaksınız. Şimdi sizlere çantayı farklı açılardan gösterelim ki aklınızda bir soru işareti kalmasın arkadaşlar. Çantanın ön yüzü bu şekilde. Burada bir şu şekilde tutabileceğiniz bir kolu bulunuyor çantanın. Ve burada ilk tuttuğunuz zaman hissiyatından çantanın premium hissiyatını anlayabiliyorsunuz. Çünkü bu içerisindeki süngerin sertliği ne çok fazla sert ne de çok fazla yumuşak. Tam orta bir ayarda, bunun ayarını çok güzel yapmışlar HP firması. Şu anda HP'den de reklam almıyoruz. Bunu sırf siz fiyat performans çantalara ulaşabilirsiniz diye bu ürünün incelemesini yapıyoruz. Burasındaki yüzey deforme olmayacak bir yüzey. Bunun da kalitesini dokunduğunuz zaman hissedebilirsiniz. Dikişlerin kalitesi de yine keza güzel bir şekilde düşünülmüş ve ona göre dizayn edilmiş arkadaşlar. Yine burada çantanın dış yüzeyine desteklik sağlayacak farklı dikişler, motifler görüyorsunuz. Bu da çantayı bu şekilde tuttuğunuzda çantanın dış yüzeyinin yıpranmamasına sebep oluyor. Çantanın yan tarafında burada su koyabileceğiniz veya mataranızı koyabileceğiniz bir göz bulunuyor. Şimdi yan tarafına geldiğimiz zaman diğer tarafında çantanın burada bir gözü bulunuyor arkadaşlar. Bu göz küçük gibi duruyor ama bir el büyüklüğünde bu gözün büyüklüğü. Arka tarafını çevirdiğimiz zaman çantanın işte burası biraz daha güzel. Burada yine üstten tutabileceğiniz kolu bulunuyor. Bu kol da nasıl ki burası kaliteli ise bu kol da o şekilde kaliteli yapılmış. Tutma hissiyatı çok iyi. Ve çantanın sırtımıza gelen bu kollarını görüyorsunuz. Hemen onun altındaysa sırtımızla belimizle çantanın birleşeceği bu yer çok önemli. Çünkü çantayı sırtımıza aldığımız zaman çantanın belimize herhangi bir yük bindirmemesi lazım.
Çantanın sırtımızda rahat bir şekilde taşıyabiliyor olmamız lazım. Ayakkabı alırken ve çanta alırken bu çok önemlidir. Sağlığımızı da düşünmeliyiz. Burada çantamızın sırtımızla arasında bir yüzey oluşturması için delikli bir yapı kullanılmış. Bu delikli yapıda çantayı sırtımıza aldığımız zaman, uzun yollara gittiğimiz zaman sırtımızın terlememesini sağlayacak. Ortopedik yüzeylerin altında ise sert bir plaka görüyoruz. Çantanın kalıp şeklinde durmasını sağlıyor. Peki çantamızın güzel özelliklerinden bir tanesi de laptopu direkt içeriye sokabileceğimiz gibi bu arkadaki gizli göz sayesinde laptopumuzu buraya yerleştirdiğimizde laptopun çalınma ihtimalini sıfıra indiriyoruz. Arkadaşlar çantanın dış özelliklerini, fiziksel özelliklerini anlattım. Şimdi de çantamızın içerisinde nelere sahibiz, kaç tane gözümüz var, çantanın hacmi ne kadar geniş, bunlara yakından bakalım. İlk başta çantamızın bu en üstteki fermuarını açarak işe başlayalım. Çantanın içerisine erişim sağlıyoruz bu şekilde. İstersek içeride de laptopu koyabileceğimiz korunaklı bir göz mevcut. Burada bir el derinliğinde gözümüz var. Hemen onun altındaysa direkt çantamızın dibine kadar inen bir göz daha mevcut. Buradan derinliğini görebilirsiniz. Daha sonra bir fileli göz daha var içerisinde. Bu fileli gözde karışmasını istemediğiniz eşyalarınızı bu fileli göz içerisine yerleştirebilirsiniz. Yine güzel düşünülmüş bir özellik. İçeride bize çok fazla imkan tanıyan bir çanta. Çantamızın iç tarafında da sağ ve sol tarafında yine farklı gözlerimiz mevcut. Burada küçük not defterlerimizi yerleştirebileceğimiz veya power bank gibi aletlerimizi yerleştirebileceğimiz gözlerimiz var. Onun yanındaysa kalemlerimizi yerleştirebileceğimiz yine ekstra alanlarımız mevcut. Bu tarafında yine bizleri düşünerek ekstra gözler eklemişler. Bunlar hakkında söylenecek pek fazla şey yok. Çantamızın dışarısında hemen burada hızlıca ulaşmak isteyeceğimiz araçlara da koyabileceğimiz bir göz bulunuyor.
Arkadaşlar bilgisayarımızı bir sokalım, bir deneme yapalım. 15.6 inçlik bir laptop çantanın içerisinde bu şekilde duruyor. Hatta daha da boşluklar kalıyor. Yani daha büyük bir laptopunuz varsa da sığıp sığmayacağı konusunda bir şüphe yaşamamalısınız. Rahatlıkla sığabilir çantanın içerisine.
Şimdi bir de çantayı sırtımıza aldığımızda nasıl durduğunu inceleyelim. Önden bu şekilde aldığımız zaman burada göğüs desteği de var arkadaşlar. Bunu alalım, sıkalım. Şimdi yandan pozumuzu verelim.
Özetleyecek olursak bu çantayı aldığımız zaman hem okula giderken bu çantayı rahatlıkla kullanabiliriz. Aynı zamanda bize laptop koyma imkanı da sağlıyor. Hem laptop çantası hem bir sırt çantası olarak bu çantayı kullanabiliriz. Yani çok fonksiyonel bir çanta olduğunu da görüyoruz bu şekilde arkadaşlar. Fiyat performans olarak inceledik bu çantayı bugün sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni izlemeye ve takipte kalmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcaklı günler diliyorum.